Elif, Kumsal, neredesiniz? Burada mısınız? Yoksa arabanın yanında mısın? Aa, burada da yoklar. Nerede iki küçük cimcime? Elif, Kumsal, gelin bakalım, sizi arıyorum. Neredesiniz? Ay bu çocuklar nerede ya? Hiçbir yerde yoklar. Ay burada bir kedicik var. Kedicik, gördün mü Elif'le Kumsal'ı? Ah, buradalar. Ne yapıyorsunuz siz? Her yerde sizi arıyorum ben. Neredesiniz? Buraya gelin. Çabuk buraya gel. Elif seni yakalayacağım. Buraya gel. Kaçma diyorum sana. Kumsal buraya gel. Ya ne kadar hızlı koşuyorsunuz ya. Elif, Elif hayır kaçma, buraya gel. Kız buraya gel. Nasıl hızlı koşuyorsunuz? Kumsal seni yakalayacağım. Buraya gel. Ya inanmıyorum. Nereye gidiyorsunuz ya? Ay ya nereye gittiler? Annelerin yanlarına gittiler. Ben oraya gidemem. Buraya gelin. Ya nasıl kandırsam da bunları getirsem acaba? Dur bakayım, düşüneyim, düşüneyim. Çocuklar hadi saklambaç oynayalım. Hadi gelin. Gelsenize buraya. Hadi onları saklambaç oynayacağım diye çağıracağım. Ah, merhaba Elif, geldiniz mi? Hadi saklambaç oynayalım mı? Ha? Oynayalım mı?
Evet.
Ne dersiniz? Hadi bakalım. Hayır ben sayacağım. Siz saklanacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Ben sayıyorum, tamam mı? Nereye sayayım, nereye sayayım?
Buraya.
Arabanın burasına sayayım, tamam mı? Hadi bakalım. Ama çok uzağa gitmeyin, tamam mı? Sizi bulamayabilirim. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, ebe. Saklanmayan ebedir. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Ay, nereye saklandılar acaba ya? Neredesiniz çocuklar? Kedicik, gördün mü sen Elif'le Kumsal'ı? Kedi, buraya gel. Neredeler? Ah, oradan biri geçiyor. Bu Kumsal'ın annesi. Kumsal'ı gördün mü kız? Buraya gel. Ay görmemiş. <gasps> İnanmıyorum. Elif, Kumsal oradasınız. Sobe, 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 sobe. Sobe, sobe, sobe. Ben sobeledim, ben sobeledim. Hadi bakalım. Şimdi siz sayın, ben saklanacağım, tamam mı? Elif, hadi bakalım sayın.
Bir. Baba, ona sabah.
10'a kadar sayın, ben saklanıyorum.
Bir.
Hadi bay bay.
3,
Elif yine bir oyun peşinde arkadaşlar. Şimdi bu oyunu bulduk. Dur bileti çıkarayım anneciğim. Al bakalım. Hadi buradan okut. Evet. Hadi gel. Hadi şimdi bunlar çıkacak, tamam mı? Çıkanın kafasına vuracağız. Bas ama bas. Bas düğmesine. Hadi çıkıyor Elif. Çıkanlara vur. Abi sarı çıktı. Kırmızı çıktı. Hızlı hızlı vur Elif, hızlı hızlı. Evet, hızlı hızlı bak Elif. Hadi mavi çıktı, sarı çıktı. Evet, hadi Elif. Kaçırıyorsun ama biraz hızlı olman lazım Elif. Bak orada. Hadi devam et. Daha dikkatli Elif, hadi. Çıkanın hemen kafasına vur Elif. Aferin sana. Vur Elif, bak yeşil çıktı, vur. Mavi çıktı, kırmızı çıktı. Evet. Hadi ama Elif daha hızlı, daha hızlı. Devam et ama Elif bak bekliyorsun. Beklemeden vur, tamam mı? Vur bakalım. Kırmızı çıktı. Mavi çıktı tekrar Elif. Yeşil çıktı, vur. Elif vursana Elif. Elif burada. Elinle vuruyorsun Elif. Evet, aferin sana. Mavi, yeşil, kırmızı. Elif kırmızı, dikkat et. Sarı çıktı Elif. Evet. Bekle Elif, yeşil çıktı. Aferin sana. Aa, süresi bitti Elif. Süresi bitti, tamam mı? Aferin sana. Çok iyi iş çıkardın. Çak bakalım. Aferin. Şimdi Elif buna binecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Sen geç Elif. Ben bilet okutacağım, tamam mı? Hadi çık bakalım. Dur şuradan açalım. Bekle anneciğim. Bekle. Açmamız lazım önce Elif, bir saniye. Bekle. Elif. Bu bir balon, biliyor musun? Şimdi havalanacaksın sen, tamam mı? Dur. Evet, yukarılara çıkacak bence. Dur, kartımızı bulamıyorum. Evet, al bakalım kartını. Okut buradan. Aşağıya tut. Evet, aşağıya. Şuraya Elif, dur ben yardımcı olayım mı? Oraya değil anneciğim. Versen bana. Elif bırak. Heh, hadi bakalım. Elif gidiyorsun. Arkadaşlar Elif şu an havalandı. Bir şeyler oluyor. Elif. <laughs> Bye bye. Ama bu bir balon Elif. Böyle yukarıya çıkıyor işte. Çevir bakalım direksiyonu. Aa, orada ekrandan görüyorsun Elif. Ekranı çevir. Ekrana göre hareket et Elif. Bak önünde canavar var. Vur ona, bir şeyler yap.
Elif yukarılara çıkıyor şu an. Elif vursana. Elif'i göremiyorum ki. Elif ekranda bir şeyler var. Bak onlara göre hareket et anneciğim, tamam mı? Ekranı ben göremiyorum şu an. Güzel mi Elif? Hadi bakalım. Güzel, hadi. Elif burayı çok sevdi. Artık hep buraya geliriz arkadaşlar biz. Burası yeni açılmış zaten. Daha 2 ay falan olmuş. Bas anneciğim. Evet Elif şu an yukarılarda. Neler yapıyor orada ya Elif? Biraz küçükler içinmiş galiba bu ama. Elif çok istedi binmeyi. Elif en yukarıya çıktın şu an. İnanmıyorum Elif. Ben çok aşağıda kaldım. Elif ben çok aşağıda kaldım. Elif yanıma gel. Ay Elif elimi tuttu. İnanmıyorum. Hadi bakalım.